Bir şey öğrenebildiniz mi peki sağdan soldan?
Kimsenin bir şey bildiği yok. Biri bir şey biliyorsa da söylediği yok.
Yiğit de konuşmuyor.
Bir süre konuşmayacaktır o. Gururu kırılmış belli ki. Ya ne oldu da böylesine bir kavga çıktı acaba?
Ya ben şeyi anlamadım. Bu Emir niye durduk yere Nihat'ı bulun diye tutturdu ki dün? Bir şey biliyor da söylemiyor mu acaba?
Yok canım. Yani bilse bilse Nihat biliyordur diye düşünmüştür. Yani sonuçta beraber çalışıyorlar. O yüzden söylemiştir. Ne? Saçmalama. Delirdin herhalde. Nihat'ı mı arayacağım?
Niye ya?
Ya yanlış bir şey söylersem Yiğit beni öldürür. Bilmememiz gereken bir şey var demek ki. Biraz bekleyelim. Yiğit kendine gelince anlatır belki.
İnşallah.
Ama bir şey diyeyim mi? Gün geçtikçe daha çok batıyoruz. Buramıza kadar geldi şimdiden.
Ay Namık Bey. Ay siz niye zahmet ettiniz ki buralara kadar? Ben yarın bizzat büronuza uğrayıp takdim edecektim kirayı.
Konu o değil hanımefendi.
Ama çok az bir şey bir eksik kalmıştı. Ben onu tedarik etmeye çalışıyordum. Yoksa Fazlı Bey bilir yani biz hiçbir zaman aslında böyle gecikmeyiz de işte bu sefer böyle.
Hanımefendi konu o değil. Fazlı Bey evi yaptırıp satacak. Derhal boşaltmanız lazım.
Ne? Ay nasıl yani ya?
Anne?
Sibel.
Ne oluyor ya?
Ay kızım bilmiyorum ki. Namık Bey evi boşaltmanız gerek filan diyor hemen.
Ne demek ya hemen boşaltmamız gerek? Olur mu öyle kışın ortasında? Kolay mı canım öyle kiracıya hemen çıkın demek?
Hanımefendi dediğiniz gibi o kadar kolay değil tabii. Ama eğer bir kontratınız olsaydı.
Anne ne diyor bu adam? Bizim kontratımız yok mu gerçekten?
Ay ne bileyim kızım ya işte biz zamanında rahmetli baban sağken konuştuk, anlaştık karşılıklı Fazlı Bey'le yani öyle kontrat filan imzalamadık ne bileyim. Karşılıklı güven ilişkisini esas alarak yani.
Bakın sizi anlıyorum ama ben de Fazlı Bey'in dediklerini yapmakla mükellefim.
Ay çıkmıyoruz. Burası bizim evimiz.
Bakın bu sizin de benim de inisiyatifimde olan bir şey değil. Mal sahibinin kararı esastır.
Lütfen bizi kanuni yollara başvurmaya mecbur bırakmayın.
Ay vallahi bayılacağım şimdi Sibel.
Ne demek canım kanuni yollar? Ne yapacaksınız? Polis zoruyla mı çıkaracaksınız bizi buradan? Allah Allah, olur mu öyle şey canım?
Gerekirse onu da yaparız. İyi günler.
Aa, gel anne gel.
Ay ne diyor bu Sibel? Ay başımıza gelen. Vicdansızlar ya. Tuğla gözüyle bakıyorlar resmen buraya kızım. Arsa gözüyle bakıyor. Of. Ay, burası bizim evimiz ya. Bizim yuvamız. Ben evladımı burada yetiştirdim. Benim bütün hayatım, bütün hatıralarım, anılarım burada. <laughs>
Tamam anne ya, bakacağız bir çaresine. Hemen ev bakmaya başlayalım biz.
Neyle taşınacağız kızım ha? Nereye gideceğiz? Buranın kirasını zor ödüyorduk. Ay beş kuruşsuz kaldık vallahi. Meteliğe top atıyoruz yavrum. O Yılmaz'la Yiğit bak el birliğiyle ne yaptılar, ne ettiler? Seni işinden gücünden ettiler. Bravo vallahi, bravo.
İşine gelene kadar.
Bak kızım, biz sadece aşk acısı düşünecek kadar zengin değiliz. Bizim öyle bir lüksümüz yok. Daha önemli problemlerimiz var bizim. <laughs> Bak, yarın değil en geç öbür gün yine ev sahibi dayanacak kapımıza. Ne yapacağız Sibel? He? Ne yapacağız? Kızım, ya acaba ne bileyim şu menajerini bir daha mı arasan, ne yapsan, bir iş mi istesen, bir şey yapsan?
Ayarlamaz anne. Ayarlayamaz. Adım bir hafta içinde bir iş adamı kılıklı mafyayla bir de mafya babasının oğluyla gazetelerde çıktı. Hangi firma bu adamları karşısına almak ister ki?
Ay bari ne bileyim Yiğit'in teklif ettiği parayı alsaydın.
Aa, ne münasebet. Ne sıfatla alıyormuşum ya ben onun parasını?
E tazminat.
Ya anne ben bir iş bulurum, çalışırım. Ya illa bizim sektörden olacak diye bir şey yok.
Allah Allah. Ne iş yapacaksın kızım bu saatten sonra? Ay sekreter mi olacaksın ha? Yoksa garson mu? Yoksa kasiyer mi? Ay yakışır mı hiç sana kızım?
Anne vallahi senin bana yakıştırdığın hayatlarda da biz dikiş tutturamadık.
Ay, başıma gelenler. Oh, oh, oh.
Kim yapmış yani?
Mesleki kaza diyelim.
Mesleki kaza. Mafya hesaplaşması falan yani, öyle mi?
Resmen ucundan dönmüş. Senin o gördüğün hal var ya, daha da parçalanmış gelebilirdi. Ucuz kurtulmuş resmen. Allah korudu ya.
Bu kadar beddua ettiğim birinin başına bir şey gelince bu kadar üzüleceğim aklıma gelmezdi vallahi.
Beddua etme Sibel.
Allah bize bağışladı. Çok korktuk.
Yüzüme bile bakmıyor ya. Neyse. O iyi olsun da.
Size ne oldu ya? Neriman ablanın nesi var?
Ev sahibi bizi evden atıyor.
Nasıl yani?
Ya restore ettirip satacakmış. Elimizde ne banka dekontu var ne kontrat var, hiçbir şey yok. Mecbur çıkacağız yani.
Allah kahretsin ya. Kevser abla da bana dedi. Devrediyormuş pansiyonu. Çık ne oluyor ya böyle?
Hayatım boyunca bu mahalleden çekip gitmek istedim. Bir gün buradan ayrılacağım için üzüleceğimi söyleseler gülüp geçerdim yani.
Aile gibi olduk bu sokakta biz ya. Yuvamız kızım bizim burası. 3 kuruş para kazanacaklar diye çil yavrusu gibi dağıtacaklar bizi. İnanamıyorum ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.